Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA Vice City'deyiz. Vice City Definitive Edition'da ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son biliyorsunuz ki Mercedes'i abi bırakmıştık. Gece kulübüne bırakmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonra geldik, burada save'imizi aldık. Şimdi bize bir araba lazım ki devam edelim görevlerimize. Mesela şu arabayı mı alalım? Dur bakayım, daha güzel bir araba var mı? Şunu alalım. Bunun rengini beğendim. İkinci görevimize gidelim. İkinci görevimiz nerede abi? Hemen şöyle bakalım. Tamam, yine aynı yere gidiyoruz. Burada bir avukat vardı. Niye işaretleyemedim? Neyse. Burada biliyorsunuz bir avukat vardı. Onun yanına gideceğiz. Orada bize bir görev verecek. Bakalım. Şimdi ben birinci bölümden sonra şeye baktım. Hikayenin genel yapısına baktım. Tekrardan bir hani kafamda tam otursun diye. Biliyorsunuz ki bizim oyunumuzun en başında bir masada 3 kişi falan konuşuyorlardı. Oradaki eleman Sully diye bir adam. Yanlış okumadıysam ismini. Bu Vice City'nin mafyalarından birisi arkadaşlar. Biz de bunun işini yapıyoruz. Buraya gelmişiz, uzun süre şehir dışındayız. Bazı sıkıntılar yaşamışız. Tommy Vercetti olarak. Buraya geliyoruz ve bu adamla çalışmaya başlıyoruz. Onun işlerini yapmaya başlıyoruz. Ve biliyorsunuz ki zaten bir saldırıya uğradık. Bazı uyuşturucu maddeler ve paralar gitti. Bunlar Sully'e aitti ve bizi suçlu buldu. Zaten birinci bölümde de söylemiştim. Biz bunun parasını geri buna ödeyeceğiz. Muhabbet bu.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here. What did you find out?
That there are more criminals in this town than in prison. We need a lead from the streets.
Okay, let me think, let me think, let me think. Ah, I got it. Okay, there's this limey, some music industry slimeball, goes by the name of Kent Paul. Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of 20 keys of coke, it's this guy, all right? He's always at the Malibu.
I'll go pay him a visit.
Take it easy now.
Evet, bu kısımlarda diyeyim, çok konuşmuyorum. Çünkü hikayeyi anlamanızı istiyorum. Şimdi bize şehirden birisi lazım. Zaten gördünüz, altta yazıyordu. Şehirden birisi lazım dedi Tom Vercetti. Şimdi kulüpte bir eleman varmış. Onun yanına gideceğiz. Şehirde diyor ki her şeyi o adam bilir diyor. Gidelim bakalım, bir onunla konuşalım. Orada nasıl bir mevzu dönecek? Bir görelim. Şu anda meşhur klaba doğru gidiyoruz. Bu arada fark ettiniz mi sağı solu? Niye böyle oldu? Bir saniye.
Gördünüz mü? Anlık bir oyun renderlamadı. Ve bunu neden yaptı bilmiyorum. Oyun SSD'ye kurulu bir de. Onu da söyleyeyim yani. Yani oyunda böyle sıkıntılar oluyor. Yapacak bir şey yok. Yani Definitive Edition adı altında çıkarttılar ama işte grafiklerini güncelledik şöyle böyle ama yine sıkıntılar yaşıyoruz. Neyse.
Where'd you pop up from? I've been looking for a bird like you.
Eleman bu galiba.
I'm looking for some English guy.
You know who I am? Eh? Kent Paul. Kent Paul, mate. Yeah, I'm the governor round here. I'll sort things out, you know what I mean? I'll treat you. Whatever you want, I'll get you, girl. Don't you worry about a thing, mate.
Get lost, honey.
Aha, oğlum bu ne lan, direkt kaybol tatlım mı?
Oi, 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 oi. You Kent Paul?
O kadar da sert olmazsın.
I'm a friend of Rosenberg's.
Rosenberg.
Şu çılgın avukat.
Rosenberg. Oh, that bonkers ambulance chaser. That guy could defend an innocent man all the way to death row. <laughs> Gets another drink, bruv.
Everybody's a comedian. Listen to me. I'm missing 20 keys and a lot of cash.
20 kilo mal.
Drugs, mate, it's a mug's game.
What do you know about it?
Oi, oi, well, what I was coming to was, there's some chef come trumpet singer who kills that kitchen of Hotel on Ocean Drive.
Oğlum az da değil lan 20 kilo.
He's been looking real pleased with himself lately.
Bu arada buraları atlamamı istemediniz.
You go and check him out.
O yüzden atlamıyorum.
I will. And I'll be seeing you around.
Yeah, that's right. Go and walk away, you mug. I knock you spark out. Give me a drink. And where's that slut?
Tamam, ne oldu şimdi? Şefi bulmaya gidiyoruz. Okey. Gidelim hocam. Biz şimdi bu adamın yanına geldik. Bu adam da bizi şefin yanına mı gönderiyor? Gidelim bakalım. Nerede? Hemen şuradan. Aa, bir şey değil mi? Bu görevi sanki hatırlıyor gibiyim. Şef bize saldıracak mıydı acaba? Dur bakalım, gidelim de. O değil de demin biz niye öyle bir sıkıntı yaşadık ya? Bizim oyun bir anda bir renderlanmadı. Neyse, şefin yanına geldik hocam.
Hey, what you looking at? You better start talking. Hey, make me, you prick.
Hocam bu ne küfürdür. Aa dur, fight'a mı giriyoruz? Tamam.
Come on!
Tamam hocam. Sadece ufaktan bir mouse click'i. Cep telefonunu al. Aa, öldü mü lan hemen? Tamam. Cep telefonunu aldık şefin. Şimdi ne olacak? Bak bak, yoruldu hemen, yoruldu.
Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp.
Aha.
That should make him real chatty.
Bizim helikopteri süren eleman bak bu.
You want some too? Hey, chill.
İlk buluşmada parayı ve malı
I want what you want, brother. Oh, yeah?
What's that?
kaybettiğimizde helikopteri süren adam.
Your green and my dead brother's white lady.
Bunun adı neymiş şimdi?
Unfortunately, you just silenced our lead.
Accidents happen. Get lost.
Hey, hey, whoa. Well, no need to go all Lone Ranger on my ass. The way I see it, we two hombres in a strange town. We need to watch each other's back.
My back's just fine, brother.
You sure about that? Here, take this.
Aynen, bayağı sağlam arkamıza.
Follow me.
Aa, silah aldık. Güzel. Ne yapıyoruz? Kaçıyoruz.
This way.
Go. Vuracak mıyız lan? Vuralım mı acaba bunları? Vallahi geliyorlar ama pek vurasım da yok. Yani mermi harcamaya gerek yok bence. Şu adamı takip edelim. Çok ihtiyacımız olursa o zaman ateş ederiz. Yani onlarda şey var ama satır var. Onları alsaydık iyi olabilirdi belki.
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat.
Bilmiyorum. Neyse.
Local gun shop's a couple of blocks away.
O silahçıya gidiyoruz. Hadi bakayım. Bize bir tane tabanca verdi ama birkaç silah daha ihtiyacımız var demek ki. Lan ne oluyor? Kadın geldi bize çarptı. Kendisi tepe takla oldu. Neyse. Dedi ki silahçıya sür. Sana oradan bir iki silah alalım. Aa dur, ne oldu? Heh, tamam. GPS bir an saçmaladı. Arkadaş Definitive Edition diye aldık. Vallahi anlamıyorum ya. Böyle sıkıntılar çıkartıyor bize. Beni deli ediyor. Böyle yavaşlayalım. Bu arada önceki bölümde söylemiştim ben. Orayı dinleyen oldum bilmiyorum. Benim hikayeli oyunlarda arkadaşlar, yani uzun süreli bir şey bu. Daha yeni olan bir şey değil. Bazı sıkıntılarım var. Ben hikayeye adapte olamıyorum. Ben şeyim yani böyle gireyim. Aman hocam çarptık. Bir iki adam vurayım. İşte ne bileyim bir iki savaşayım falan çıkayım. Ben o kafadaydım. O kafadayım. Fakat bakalım kanalımıza içerik olsun diye Vice City'ye başladık. Şu anlık iyi gidiyor, güzel gidiyor. Video dışında da ben bakıyorum. Ne oldu? Arabayla burada duruyoruz, okey. Video dışında şeye bakıyorum, hani hikayenin işleyişine bakıyorum. Nedir ne değildir. Karakterlerin isimleri nedir? Hani çok spoiler yemeden ufaktan bir bakıyorum. Şimdi buradan silah alacağız. Okey. Yeterli param varsa boşluk tuşuna basarak al diyor. Dükkanı çıkmak için T. Okey, tamam. Şimdi bize ne lazım ama? Bizim zaten şu an pistolümüz var. Yani bize illa buradan bir silah aldıracak mı onu merak ediyorum. Otele sür. Ha tamam. Zaten silahımız olduğu için tabancamız var. O yüzden otele sür diyor. Sürelim. Yalnız bu arabadaki abinin ismini biz öğrenemedik sanki. Altyazıda yazdım bilmiyorum ama bu adamın ismi ne? Şimdi onu tanımak lazım. Ananı avradını, ne oluyor? Uçurduk her yeri. Tamam geldik. Artık dedi ki yeter sen sürme ben sürerim dedi yani.
I'm gonna go see what I can dig up.
Arabanın ağzına tükürdün.
I'll be watching you, Tommy.
Seni izleyeceğim Tommy. Bir şey diyeceğim. İsmini söyledi mi bize? İsmini söylemedi. Ve biz bu adamla bayağı dolaştık ya. Gittik silahçıya falan. Neyse şimdi tekrar bir avukatımıza gidelim. Burada polis var. Bir araba çalamayacağım ben buradan. Ne oluyor lan?
Şuradan bir araba bir şey çalalım. Aha.
Hey, Leo, I think we got a buyer for Diaz's merchandise.
Kimmiş?
You gotta give him a ring, man.
Oo.
Set up the deal, you know?
Where are you now?
You okay, Leo? You sound kinda different.
Just tell me where you are.
Who the hell is this? Put Leo on, man.
Leo's gone away for a while. He left me in charge.
Screw you, man.
Aa. Malları alıcı bulmalıyız falan fistan diyor. O bizim mallar mı bilmiyorum. Diaz dedi ama Diaz'ın malları alıcı bulmalıyız gibisinden bir şey söyledi. Neyse bakalım. Hikayenin işleyişinde göreceğiz zaten. Ama şunu söyleyebilirim ki şu an Vice City'de büyük bir uyuşturucu muhabbeti dönüyor gibi. En azından şu anda görülen o. Bir uyuşturucu muhabbeti dönüyor. Şimdi şu göreve de bakalım. Biliyorsunuz videolarımız 15 dakikalık oluyor. 10 ila 15 dakika. Ama şöyle ikinci görevimize de bir girelim bakalım ne yapacağız. Jüri tehdidi, okey.
Ah, oh, for God's sake, it's you. Oh, jeez. I'm gonna need new pants.
<laughs> Altına kaçırdı herhalde.
Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down here soon. Now, where is the goddamn money?
Relax, relax. We're not at that part yet.
Oh, I thought that you were taking care of this. I really did. And now those Guidos say we gotta do them a favor.
You mean I gotta do him a favor?
Oh, of course that's what I mean. Do I look like I can intimidate a jury? I couldn't intimidate a child, and believe me, I've tried. Now look, it's either that or Forelli's cousin Giorgio gets 5 years for fraud. You gotta take these guys out.
I understand. Help the jury change their minds. Don't worry about it.
No, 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 no! I tried that. The jury case didn't go so well. So make them change their minds.
Tamam. Şimdi gidelim abi. Jürilerin yanına bakalım. Jürinin yanına mı gideceğiz? Ne yapacağız? Tehdit falan dedi ama. Lan bu nasıl olay? Bak o da kaçıyor.
Dumb Florida moron.
Ama sakın öldürme. Bak tamam, tehdide gidiyoruz. Okey. Tamam, şuna binelim. Şimdi neredeler? Birisi orada. Birisi de orada. Değil mi? Şuna gidelim. Bu daha yakın. Bu arada San Andreas'ta şey olayı var. GPS seçtiğin zaman otomatikmen seni map'te götürüyor. Hani çizgi şeklinde çiziyor. Fakat Vice City'de yok. Niye bilmiyorum. Neredeymiş? Şurada dur lan yavaş. Aha şu he gideceğiz, arabalarına zarar veririz. Okey. Mi? Dur bakayım.
How you playing?
Ne yapacağız şimdi? Vuracağız mı lan? Ha, vuracağız. Dur, adama vuracağız o zaman. Doğru mu yaptık? Hiç emin değilim ama. Aha, o da kaza yaptı. Ne oldu? Çekiç ve benzeri silahları kullanarak araçları parçalayabilirsin.
Hey, man, my car! Leave my damn car alone, man!
Hocam polis var burada da. Gözünü seveyim ya.
Stop!
Polis abi görevdeyim.
Yo, man, I still got payments to make on this!
Beni bir sal be. Polis abi bir gider misin canım benim?
Oh, please, God! Someone
Heh. Çıkarttık. En azından arabasından çıkarttık. Güzel. Ama umarım polis peşimizi salar abi. Hiç uğraşamam şu an. Yok, salmadı. Neyse ben arabama bineyim. Bak polis orada. Buradan basayım. Aha, yağmur yağıyor lan. Yağmur efektini de görmüş oluruz. Daha hiç görmedim şu ana kadar. Şeyde Definitive Edition'da görmüş olurum. Abicim ne yapıyorsun ya? Öne nasıl kırıyor bak. Manyak mısınız oğlum? Lan ben de süremiyorum ki arabayı. Bu arada gerçekten birinci bölümde de söyledim ama kontrolleri çok kötü ya. Yani bilmiyorum normal Vice City'de bu şekilde miydi ama Definitive Edition'da iyileşmesi gerekirken tam tersi abi, iyice bozmuşlar. Hocam şuradan mı geçebilir miyim? Teşekkürler. Neresi? Şurası. Tamam. Bu arabayı sadece aynen parçalayacağız. Okey. Bu arada ben şey anlamadım. Bu jüriler kim abi? Yani jüri diyor eyvallah da ne jürisi bunlar? Ben onu anlamadım. Ona tekrardan bir bakmak lazım. Yani şu an jürilerin arabalarına zarar veriyoruz. Tamam. Güzel.
I can't believe this is happening.
Ama bunlar kim?
You know he's not guilty.
Şimdi bu iki tipi ilk kez görüyoruz. Tamam, görev tamamlandı. Okey. Arabasını da parçaladık biraz. Şimdi ne yapalım? Bir görev daha alsak mı diye bakıyorum da bölümümüzün bence bugünlük sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım bölümler hoşunuza gidiyordur. Sizleri yorumlara bekliyorum. Muhakkak yorumlarda buluşalım. Bütün yorumları okuyorum, bakıyorum, kalp atıyorum. Detaylıca inceliyorum. Kanala abone değilseniz aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ne olmuş lan burada? Kaza dönmüş. Bak kanıyor, bir şey oluyor. Vallahi kaza yapmış bu. Neyse biz devam edelim. Dediğim gibi kanala abone değilseniz aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Bu benim için ve kanalın gidişatı için çok önemli. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.